Görebileceğiz öyle mi artık? Ha.
Sanal ortamda işi çözmek daha kolaydır.
Sıra beklemeden.
Elektronik olarak.
Daha kısa yoldan. Mesela kulağına böyle tutacağına direktmen böyle gidersin.
Antalya Büyükşehir Belediyesi imar planlarına vatandaşların daha kolay erişebilmesi için dijital olarak imar planı askı sistemi ile hizmete başladı.
Kanunun gerektirdiği normal askı işlemleri planların fotoğraf olarak raporlarla birlikte web'e yüklenmesi ve şubelerde, panolarda asılmasıydı. Bizim geliştirdiğimiz yeni web askı uygulaması ile vatandaşlar parsellerinin ada parsel numarasıyla sorgulayarak planlama sınırı içerisinde olup olmadığını ya da çevresine yakın bir yerde plan değişikliği olup olmadığını görebilmiş olacaklar. Daha şeffaf, daha ulaşılabilir. Belediyeye gelmeden parsellerini sorgulayarak detaylı bilgiyi almış olacaklar. İnternet üzerinden belediyemizin bilgi edin kısmında, imar planı tadilatları kısmında bunu yayınladık şu anda. Hem imar parselleri olarak parselim askıda mı kısmından mevcut bulunduğunu, sahip olduğunuz ada parsel numarasını yazıp içinde mi, plan herhangi bir değişiklik olmuş mu? Vatandaşların belediyeye daha gelmeden evlerinde sağlıklı bir şekilde parsellerinin imar planlarını takip etmesini sağlamış olduk bu sayede.
Antalya için çalışıyoruz.